Cümleten selamlar dostlar. Ama Fero kanalından yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün 100K'lık bir kasayla oyuna giriş yaptık. Umarım güzel bir kazanç sağlarız. Bugün bir kardeşimiz de yanımızda. Takipçilerimizden biri misafirimiz olarak geldi. Hoş geldin kardeş.
Hoş buldum. Umarım iyi bir kazanç olur.
İnşallah inşallah bakalım güzel bir kazanç yapabilirsek. Buradan güzel bir şeyler almaya çalışacağız.
Hep beraber göreceğiz artık.
Aynen aynen. Şimdi 28-24 yapmış. 34-24, 25, 28, 24, 24, 21, 24, 14 yapmış. 32, 25, 25, 34, 2. Sigaram yanıyor benim. Şimdi 2, 36, 2. Baba şöyle bir bölgesi, 2 bölgesi kendini tekrar edebilir diye vuracağız. Şöyle 1'e vuracağız. Kafa rakamlarımı alacağım arkadaşlar. 16 ya da yetiştim. Tamam. Kasayı ikiye böldük. Umarım kafa rakamlardan birini alırsak çok çok iyi olur arkadaşlar. 1, 2, 4, 15, 16, 20, 31, 33 arkadaşlar. Kafa rakamlarımız bir tanesi gelirse amına koyuyoruz. 144 lira direkt alıyoruz. 100 lira kar. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Kasayı böldük amına koyayım. Gel. Senin ben amına koyayım ya. Senin ben amına koyayım ya. Harbi söylüyorum, senin ben amına koyayım ya. Bir tekrar daha vereceğim ya. Murat kardeş.
Vallahi işimiz yaş oldu.
Murat kardeş, tekten yakalarsak yine sıkıntı yok.
İnşallah kasa katlanır.
Bakalım göreceğiz. Bir el ya. Ver anasını sattığımın.
Hadi be.
1 16 33 33 koydum.
İyi bari.
<laughs> Evet.
Aldığımızı, şey verdiğimizi aldık.
Nasılmış kardeş? İyiymiş değil mi?
Yani bir tane daha alırsak iyi olacak da.
Hadi alacağız alacağız. Şimdi 33 34 34 28 33 12 34. Ulan yetişemedim amına koyayım ya. Neyse sağlık olsun. Bari 12 kafa yapsın anasını satayım. 12 kafa yapsın.
Şuraya bak, milleti nasıl yemişler var ya. Ama beni de burada iki el yediler sonra verdi. Baba ne yapayım şimdi? Kasayı zaten 2'ye 3'e bölmüştük. O da Murat kardeşimizin niyetine. Geldin. Lan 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 sıfır olmaz. Anasını satayım ya. 26'da bile doluyuz lan. Yanında bile doluyuz. Şimdi masayı sıfırladı arkadaşlar. 0, 30, 33, 0, 7, 7. Baba şöyle bir 17, 27. Eğer top giderse 14 ve 16 bölgesine gider diye bu şekilde vurduk. 22'ye, 11'e, 14'e biraz daha yüklendik. Umarım teklerden 34 özellikle tekimizdir. 20 özellikle tekimizdir. 27 özellikle tekimizdir. 6 özellikle tekimizdir. 1 tekimizdir. Yani yeter ki gelsin, teklerimizden biri gelirse çok iyi olur arkadaşlar. Kardeş bugün nereye gideceğiz?
Merit'e gideceğiz kazanırsak. Eli uzun da
Merit. Merit, Merit, Merit. Sen de yerini biliyorum valla. 21 attı ama olmaz anasını sattığımın yerinde. 21, 32, 33, 33, 33, 32, 25, 25, 24, 26. Baba şu şekilde şöyle bir 24, şöyle bir 26 kafa yaptık amına koyayım. 24, 26 kafa rakamımız. 24, 26 gelsin mi?
İnşallah gelir. Ümidimiz o yönde.
24, 26 Murat kardeş. 24, 26.
Gelecek ümidi veriyor ama bakalım.
24, 26 kafa rakamımızdır. 24, 26 gelirse çok iyi olur. Bizi düze çıkarır. Hadi lan.
Hadi gel de bir merit yapalım. Hadi gel.
Gel. Gel. 32 olmaz. Amına koyayım senin ya. 32 olmaz ya. O da olur da olmaz yani. Olur ama olmaz. Listenin başındayız. Listenin başındayız ama yapacak bir şey yok. 21, 32, 21, 32, 20. Şöyle bir 25, 24, 30. 25, 24, 30. Hadi bakalım. 25, 24, 30. Hadi üzmeyin bizi. Bize bir 2000'lik pullardan bir tane daha verirsen anasını satayım. Kasamız katlanmış olur. Gideriz ya. O para bize yeter zaten ya. Hadi lan 2000'lik pullardan bir tanesine düşüver tamamdır. Hadi lan. 13'e düş anasını satayım. 23'e düş. 13, 23. Geldirdin geldin.
Aha geldi.
13. İşte bu kadar ya. İşte bu. Yapıştır. İşte bu kadar. <laughs> Evet. İşte bu kadar arkadaşlar. İşte bu kadar.
Listenin başındayız yine. Listenin başındayız. Ama var ya masayı son dakika iyi yakaladım değil mi?
İyi kurtardım vallahi.
Harbi masayı iyi yakaladım. Yakalayamasaydık öpecekti bizi.
İçerideydik yine.
Şimdi düşük hedefimiz 150 olsun. 150'nin altına düşmeyelim. En azından 50 lira da karımız olur. 150'den geri kalan da devam edeceğiz.
Geri kalan da kasaya girer.
Zorlayabildiğimiz kadar zorlamaya çalışacağız Murat kardeş. Umarım güzel bir kazanç sağlarız.
Hadi bakalım bol şansı.
Bari Merit'e gidiyoruz. Sağlam bir kasayla gidelim. Güzel bir şeyler yapalım.
Oradan da bir şeyler yapalım.
Şimdi baba burada 13, 22, 22, 31, 1, 11, 21, 1, 11, 21, 31 baba. Şöyle, şöyle kasayı 150'ye sabitledik. Gelirse bu şekil gelsin. Gelmezse yapacak bir şey yok. 1, 11, 21, 31. Kafa rakamlarımız 1, 11, 21, 31. Hadi lan. 2000'lik pullara bile gelse olur da anasını satayım bize 1, 11, 21, 31 lazım.
Geldi.
Hadi lan. Hadi lan. Vedon bu senin için gelsin Vedon.
Aynen hadi bakalım.
Vedon bu senin için gelsin.
21.
21.
İyi geldi. İyi kasamız katlandı.
Vedo niye girmedi içeriye?
Bilmiyorum ki.
Sesi geldi demin de dedim onun için gelsin anasını sattığımın yerinde. Neyse yapacak bir şey yok. Ababa yapıştırdık ya. Olay budur. Murat kardeş nasıl?
Çok güzel. Şimdilik iyi ilerliyoruz. Bakalım.
Vedo kardeş birazdan gelir.
Aynen.
İster o da Merit'i. <laughs> Yapacak bir şey yok kardeş, yapacak bir şey yok. Yapıştırdık. Olay bu şekilde. Ama nasıl yakalıyorum ben olayı görüyorsun değil mi?
Çok iyi yakalıyorsun. Bu iş ama Fero'nun işidir.
Baba bak.
Üstüne tanımam.
Kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi baba 250 bizim alt limitimiz olsun. 31 uş. Ulan bir tekrar daha versek 144 lira daha buradan koyacağız ya.
Aynen.
Yetişemedik ya. Neyse sıkıntı yok. 250 alt limitimiz olsun. O şekilde devam edeceğiz. Şimdi baba 27, 35, 31. Bu şekilde, hatta anasını satayım 249, neyse bir şey olmaz ya. 50 bu şekil olsun ya. Bu şekil olsun ya. Bu şekil olsun ya.
Bir yer daha koyarsın inanıyorum.
Koyacağız koyacağız Murat kardeş koyacağız. Sıkıntı yok. Bir el daha buradan bize verirse var ya, mükemmel bir şekilde Mert'e gideriz var ya, mükemmel gideriz.
Çok iyi olacak. Aynen. Kasa çok güzel bir şekilde gider.
34 gelmez mi amına koyayım? 34, 35, 36 hiç fark etmez. Gel, gel. Anasını sattığımın ya.
15.
Bu kadar olmazsın ya. Bu kadar olmazsın ya. 15 buraya göre ne alaka ya? Vay anasını sattığımın ya. Neyse sağlık olsun. Canlar, Keşfetten gelenler, özellikle keşfetten gelenler için söylüyorum. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Takiplerinizi bekliyorum. Sizlere buradaki olayın nasıl yakaladığımı, nasıl ettiğimi özellikle ileriki videolarda da keşfetten gelenler için videolar çekeceğim. Geçmiş videolarım var, izleyebilirsiniz. Bu şekilde yine devam edeceğiz. Güzel içerikler üreteceğiz. 149 yani 150 lira karımız oldu baba. Bize kaçmak yakışır. Nereye gidiyoruz?
Merit'e gidiyoruz. İnşallah bir dahaki video daha güzel olacak.
İnşallah inşallah Murat kardeş geldiğine de değecek inşallah. Senden birkaç içerik daha yapacağız.
İnşallah. Bekliyoruz bakalım. Aynen.
Senin kasanı da katlayacağız inşallah. Bakalım güzel şeyler olacak.
Her şey bu gecenin sonunda belli olacak.
Kesinlikle kesinlikle Mert'te de vurmak var biliyorsun.
Aynen. Daha bitmedi bu gece.
Orada da vuracağız. Daha bitmedi. Canlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
İyi akşamlar herkese.